Figen, birini gönderip baktırır mısın? Oralarda bir yerde düşürdü galiba.
Tamam Kartal Bey, gönderiyorum birini.
Bir şey ye, midene iki lokma bir şeyler girsin.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen?
Yok ben yemeyeceğim. Midem bulanıyor. Sabahtan beri içim dışıma çıktı.
Canım sıkıntıdan. Ye hadi bir şeyler.
Yok gitmiyor yani. Deneyeyim. Yok. Koku mu var burada?
Yo, ben almıyorum.
Ben bir cam açayım.
Derya, ne oluyor, iyi misin?
İyiyim ya. Uyumadım, halsizim ya. Yorgunum ondandır.
Emin misin? Başka bir şey yok değil mi?
Yok yani hayret bir şey ne olacak ki?
Derya, bir şey soracağım. Hamile olabilir misin?
Yok artık Kartal.
Yahu imkansız dediğimiz ne varsa yaşıyoruz. Neden yok artık diyorsun? Sen ne zamandır böylesin?
Dünden sonra oldu işte. Sabah da bulantım vardı. Ama hamile falan değilimdir yani.
Yok ya, bence biz bir doktora gidelim.
Saçmalama Kartal, ben kendimi biliyorum.
E, iyi madem eminsin.
Hadi bak soğuyacak, hadi yürüyelim. Hadi acıktım şimdi. Hı? Bak geçti bile, çok güzel olmuş bir de. Yine geç kaldım okula.
Ben götüreyim istersen seni.
Yok yok ben kendim giderim. Senin uçağın kaçta?
Yarın sabah onda.
Ben bırakırım seni havalimanına.
Çıkıyor muydunuz?
Evet.
Adnan Bey'in eşyalarını getirdim. Topladım hepsini.
Teşekkürler.
Nasıl oldu hala anlamıyorum. Çok üzüldüm. Yeni tanımıştım kendisini. Kötü bir insan değildi.
Benim gerçekten çıkmam gerekiyor. Kusura bakmayın.
Öyle mi? Siz kusura bakmayın.
Eğer başka bir şey yoksa
Şey, ben Adnan Bey'in yanında kalıyordum.
Kormanların evi.
Almıştı onlardan. Sağ olsun, sahip çıkmıştı bana. Şimdi geri dönüyorlarmış. Ben de ortada kaldım. Gidecek bir yerim yok. Yani kendime bir iş bulana kadar kalacak bir yere ihtiyacım var.
Sefil yaratık.
Ee, ben asistanımla konuşurum. Size bir yer ayarlar geçici süreliğine. Sonrasında bakarsınız başınızın çaresine.
Teşekkür ederim. Haber bekleyeceğim sizden.
Niye yardım ediyorsun ona?
Ya yardım değil. Sessiz sedasız çekip gitmesi için. Ardımda sorun bırakmak istemiyorum. Kasamı soyan adamın annesi sonuçta. Yeni bir bela istemiyorum hayatında.
Ben onun başına bela olacağım zaten. Seninle uğraşamayacak, merak etme. Efendim Dönüş.
Alo Derya, neredesin?
Efe'yi almaya gideceğim şimdi okula.
Ben evi terk ettim. Serdar'a geldim şimdi.
Ciddi misin sen?
Çok kötü şeyler oldu Derya. Müjgan'la tartıştık. Ne nankörlüğüm kaldı, ne hadsizliğim. Serdar da daha fazla kalma o evde dedi. Ben de topladım valizimi geldim işte.
Vallahi helal olsun Serdar'a. Savaş alanının ortasında bir ben kaldım yani.
Derya deme öyle, yalnız değilsin, ben senin arkandayım. Sadece o kadın evimizi terk etmediği sürece ben orada kalmayacağım.
Gerçekten dağıldık biz Dönüş. Kadın koca bir aileyi dağıttı.
Ya Derya demesene öyle, sus. Zaten acı çekiyorum ben. Hadi görüşürüz.
Canım gel, gel buraya gel.
Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti okul? Neler yaptınız bugün?
Hiçbir şey.
Aa, Kirazcığım Defne'nin nesi var?
yirmi üç Nisan'da seçildi.
E ne kadar güzel bir şey işte. Sen seçilmedin mi?
Seçildim ama o korktu hep.
Korktu mu?
Heyecanlandı sanırım biraz. Ya kalabalığın önünde çıkıp yapamamaktan korkmuş.
Oğlum ne yiyorsun sen ya?
Nasıl anne?
Ben eczaneye gideceğim. İki dakika ilaç alacağım, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.